Fotoğrafınızı çekeceğim. Teşekkürler. Pardon. Fotoğraf.
Bu tarihte belki de eşine benzerine rastlanmadığı bir hukuksuzluk sürecine şahit oluyoruz ve bu süreçten en çok nasibini almış diyelim kişilerden biri Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı. Cezaevi sürecinde, tutukluluk sürecinde biz de sürecini çok yakından takip etmiştik. Her zaman yanında olmuştuk. Bunu bir vatandaşlık vazifesi olarak yanında bulunmuştuk. O sürecin sonunda da şükür kavuşturana diye aşağıda buluştuk. Süreç sona erdi Allah'ın izniyle. Tabii yargılamalar devam ediyor. Ve bunun akabinde kendisi de sağ olsun ayağının tozuyla bir nezaket ziyaretinde bulundu. Çok güzel sohbet gerçekleşti. Türkiye'nin geleceğine dair belli konularda fikir alışverişlerinde bulunduk. İnşallah ülkemizin geleceği adına, hukuk güvenliği adına, adaletimiz adına, demokrasimiz adına hayırlara vesile olan bir görüşme olmuş olacak. Bundan sonra da nasipse daha da sık bir araya gelip görüşeceğiz ve bir arada olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Sizlere bırakıyorum.
Sayın Genel Başkan, ben de size ve değerli arkadaşlarınıza Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunduğum, Öcalan için rehin alınmış olduğum sürede vermiş olduğunuz destek için çok teşekkür ediyorum. Bu sadece bana kişisel olarak verilmiş bir destek olmanın ötesinde Türkiye'de hukuk devletine verilmiş bir destek ve düşman ceza hukuku uygulamalarına karşı yiğitçe bir karşı çıkıştı. Siz de biliyorum ki düşman ceza hukuku uygulamalarına muhatapsınız. Ben tutuklandım, sizden bir <laughs> farkım var. Siz son anda çizgiden döndünüz. İnşallah siz de sonunda beraat edeceksiniz. Ve ben de istinafla bu kararın bozulacağını umuyorum. Ancak işte trajik olan da bu, iki siyasi parti genel başkanı, ikisi de Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla mahkemeye çıkıyorlar. Ortada hakaret yok. Ortada hakaret yok. Cumhurbaşkanı'na hakaretle ilgili madde Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olduğu Bir anayasada düzenlenmiş ve partili cumhurbaşkanı sistemine geçişten sonra bunun hukuken tekrar düzenlenmesi gerekirken düzenlenmemiş, açıkta bırakılmış. Muhatabınızın ne zaman Cumhurbaşkanı ne zaman AK Parti Genel Başkanı olduğuna kendisi karar veriyor. O sizinle ilgili dilediği gibi konuşuyor ama siz onu eleştirdiğiniz zaman Cumhurbaşkanı'nın hakaret maddesiyle savcılığa ifadeye davet ediliyorsunuz veya benim gibi gözaltına alınıyorsunuz. Özetle bu adil değil, devletin dini adalettir. Adalet mülkün temelidir cümlesi ne yazık ki artık bir duvar süsü haline gelmiştir. Çünkü anayasanın 10. maddesi, yani herkesin yargı önünde eşit olduğunu düzenleyen madde artık askıya alınmıştır. Ve düşman ceza hukuku biz muhaliflere karşı en etkili şekilde uygulanmaktadır. Dilerim bir gün çok uzak olmayan bir süreçte tekrar hukuk devleti ve demokrasinin hakim olduğu günler gelir. Mücadelemiz onun içindir. Size ve değerli arkadaşlarınıza desteğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Tabii seçim dönemlerine yakın konuşulacak konular. Ancak gönül olarak Türkiye'de biz her zaman ittifak halindeyiz. Bunu her zaman dile de getiriyoruz. Teşkilatlarımız arasında başta Zafer Partisi olmak üzere diğer bazı siyasi partilerle çok ciddi yakınlıklar var. Türkiye'nin iki ana eksen üzerine konumlanması durumunun Türkiye'ye nasıl zarar getirdiğini bu son süreçte şöyle yaşıyoruz. Bir siyasi partinin iç meseleleri gündeme geldiğinde Türkiye'nin bütün siyaseti kilitlenmiş oluyor. Başka siyaset üretemez bir hale geliyor. Sokakta açlık var. Bugün enflasyon oranları açıklandı. Memur ve emekli zamları enflasyon oranınca yansıdı. Ama açlık konuşulamıyor, sefalet konuşulamıyor, toplumsal bozgun konuşulamıyor. Sadece bir siyasi partinin iç meseleleri konuşulur hale geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de farklı siyasi konuların, ülkenin gündemlerinin konuşulduğu bir ortamın oluşması için biz üçüncü yolu bugüne kadar her zaman dile getirdik. Bundan sonra da getirmeye de devam edeceğiz diyorum. Başka soru yoksa da teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Müsaade alabilirim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Ali aşağıya.